Esas itibariyle arkadaşlar İmamoğlu ne yapmak istedi? Bir önceki mahkemede olduğu gibi alenen yargıyı tehdit etti. Yargıyı tehdidi şudur. Dedi ki eğer bu terör soruşturmasını açarsanız gök kubbeyi başınıza yıkarım. Terör soruşturmasını açacak ben değilim. Biz bu dosyayı, mülkiye müfettişlerimizin tamamladığı bu dosyayı biz yargıya gönderdik. Bundan sonraki karar yargının kararıdır. Ona diyor ki eğer bu adamların belediyeye alınmalarından dolayı beni ve arkadaşlarımı sorumlu tutar ve bir terör soruşturması açarsanız gök kubbeyi başınıza yıkarım. Ama şöyle diyebilir daha sonra. Ben bu lafı yargıya söylemedim, Süleyman Soylu'ya söyledim diyebilir. Çünkü dil bir pabuç. Yalan dünya 7 kere dolanmış. Bunu çok rahat bir şekilde yüzü kızarmadan söylüyor. Nasıl olsa bir mendil var. Mendille suratını silebiliyor. Şimdi arkadaşlar burada bizim terörle mücadelemiz hoşuna gitmiyor. Bizim ortaya koyduğumuz mücadele hoşuna gitmiyor, bizi beğenmiyor. Bu olabilir. Ama bütün bunlarla ilgili bizi Cumhurbaşkanımıza şikayet ediyor. Bizi partimize şikayet ediyor. Kendi üzerine vazife olmayan ne kadar iş varsa bütün bunları yapıyor. Ama bir tek şey yapmıyor. Kendi işini yapmıyor. Ve bana milli güvenlik sorunu diyor. Doğru. Ben bir güvenlik sorunuyum. Ama PKK için bir güvenlik sorunuyum. Bu doğru. Görevim o çünkü. Hükümetimizle beraber, Sayın Cumhurbaşkanımızla beraber görevimiz bu bizim. Terör örgütlerini tasfiye etmek. Onların güvenlik sorunu olabilmek.